Merhaba canlarım, canım boğa burçları. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz, neşeniz yerindedir.
Evet, bu hafta yine gökyüzünün fısıltılarını senin için dinledik. on dokuz yirmi beş Ocak haftasında seni, yani boğa ve özellikle de yükselen boğa burçlarının nelerin beklediğini masaya yatırıyoruz.
Ay evet, böyle sakin, huzurlu bir sohbetle önümüzdeki günlere bir ışık tutalım diyoruz.
Kesinlikle.
Hadi o zaman kemerleri bağla falan demiyorum çünkü bu hafta hızdan çok derinleşme zamanı. Kahveler hazırsa başlıyoruz.
Başlayalım. Şimdi bu haftanın gökyüzü göstergelerine baktığımızda tüm dikkatler, ama gerçekten tüm dikkatler kariyerin, toplum önündeki duruşun ve hayat amacın üzerinde toplanıyor.
Hı hı.
Yani gökyüzünde eşi benzeri görülmemiş bir gezegen toplaşması var ve bu direkt senin onuncu evini, yani kariyer alanını aydınlatıyor.
Aynen öyle. Burası adeta e, şey gibi, okey koral gibi. Yani her şeyin olup bittiği aksiyonun en yoğun olduğu arena.
Çok güzel bir benzetme.
Yani kendini spot ışıklarının altında bulabilirsin canım benim. Bu dönem biraz ya hep ya hiç enerjisi taşıyor, değil mi?
Kesinlikle tam olarak bu. Ya hep ya hiç. Peki bu ne demek? Yani ya mevcut kariyer yolunda devam mı, tamam mı diyeceğin bir noktaya gelecek. Yani.
O kritik eşiğe yani.
Evet, o eşiğe geleceksin ya da ben bu yolda zirveye oynuyorum deyip gaza basacaksın. İtibarın yeniden inşa edilebilir veya e, sarsılabilir.
Oo, iddialı.
Çok. O yüzden büyük ve iddialı hedefler koymak için müthiş bir zaman. Küçümseme hedeflerini.
Peki sevgili Boğa, biliyoruz ki sen güvenli alanları, o bildik yolları çok seversin. Ama bu hafta gökyüzü sanki şey diyor, olduğun yerde saymak artık bir seçenek değil.
Heh, tam da o. Değişime direndiysen eğer, bu hafta böyle tatlı bir gerilim hissedebilirsin.
Tatlı bir gerilim, sevdim bunu.
Evet, hani tıpkı önemli bir sunum öncesi yaşanan o heyecan gibi. Bu gerilim seni korkutmasın. Seni daha iyi bir yere taşımak için var.
Yani bir büyüme sancısı bu aslında.
Kesinlikle bir büyüme sancısı. Bir işi bırakmak, yeni bir işe başlamak veya mevcut işinde tamamen farklı bir role geçmek gibi radikal kararlar gündeme gelebilir.
Anladım. Peki bu kariyerdeki yoğunluk, bu hareketlilik başka nerelere etkiliyor? Çünkü genelde bir yer hareketlenince diğer yerlerde etkilenir.
Tabii ki, domino etkisi gibi. Bu yoğun kariyer gündemi doğrudan ev ve yuva alanında etkiliyor.
Aa, neden?
Çünkü senin ev ve aile alanını yöneten Güneş, bu güçlü gezegen kavuşumunun tam merkezinde duruyor.
Anladım. Yani işteki büyük bir değişiklik, bir terfi ya da yeni bir iş teklifi doğrudan taşınmayı gündeme getirebilir.
Aynen öyle. Tam olarak bu.
Ve bu sıradan bir ev değişikliği gibi de değil. Yani adeta bir ölüm ve yeniden doğuş deneyimi gibi köklü bir his yaratabilir.
Vay canına, hayatında yepyeni bir sayfa açmak gibi düşün yani.
Yepyeni, bembeyaz bir sayfa. Kesinlikle.
Peki, ilişkiler, aşk hayatı, hani boğa için o da çok önemli, güvenli limon arayışı.
Hem de nasıl önemli. Tabii ki o da bu denklemin içinde. Evlilik ve uzun süreli ortaklıklar evini yöneten Mars da bu kariyer sahnesinde başrolde.
Aa, Mars da mı orada?
Mars da orada. Bu da demek oluyor ki ilişkilerde de çok önemli gelişmeler yaşanabilir.
Nasıl gelişmeler mesela, yani iyi mi kötü mü?
Şöyle ki, bu durum kişiye göre değişir. Bazılarınız için bu ilişkinin ciddiyetini artırmak, hani ailelerle tanışmak veya ilişkiyi resmileştirmek anlamına gelebilir.
Hmm, güzel.
Ama bazılarınız içinse özellikle kariyer hedefleriyle uyuşmayan bir ilişki varsa, yolları ayırma kararının kamuoyuna duyurulması gibi durumlar söz konusu olabilir.
Anladım. Yani ilişkinin statüsü bir şekilde daha görünür hale geliyor. Saklı gizli bir şey kalmıyor.
Hiç kalmıyor, her şey sahnede.
Peki, tüm bu yoğunluğun, bu ya hep ya hiç enerjisinin ortasında bizim boğanın yönetici gezegeni Venüs ne yapıyor? O nerede? Bizi koruyor mu, kolluyor mu?
İşte en güzel haber de bu aslında. Tüm bu hengamenin ortasında yönetici gezegeninin Venüs biraz bunalmış hissedebilir ama aynı zamanda seni koruyor, kolluyor.
Oh, neyse ki.
Evet, bir kalkan gibi adeta. Olası bir krizde bile seni daha iyi bir eve, daha iyi bir işe veya daha huzurlu bir duruma yönlendiren koruyucu bir kalkan gibi çalışacak.
Harika. Yani pratik hayatta bu ne demek? O cazibemizi mi kullanacağız?
Kesinlikle, özellikle profesyonel alanda o doğal caziben ve diplomatik tavırların en büyük yardımcın olacak. Sakinliğinle krizleri çözeceksin.
Bir de bekar boğalar vardır şimdi dinleyen, onlara bir şey var mı?
Olmaz mı? Bekar boğalar için iş ortamından biriyle tanışma potansiyeli de oldukça yüksek.
Oo, iş ve aşk bir arada yani.
İç içe geçebilir, evet. Dikkatli olsunlar.
Peki bir de hep diyoruz ya yükselen boğalar için bu etkiler daha belirgindir diye. Neden öyle? Bunu biraz açalım mı?
Tabii ki. Anlattığımız tüm bu kariyer, itibar ve hayat amacı temaları özellikle yükselen boğa burçları için çok daha belirgin ve şey, somut bir şekilde hissedilebilir.
Neden peki?
Çünkü yükselen burç bizim haritamızın başlangıç noktası, direksiyonu. Bu gezegen yığılması tam tepe noktasına, yani kariyer evine düştüğü için etki çok daha direkt oluyor.
Anladım. Yani yükselen boğalar kendilerini hayatlarının direksiyonunda hiç olmadıkları kadar güçlü hissedebilirler bu hafta.
Kesinlikle o gücü hissedecekler.
Harika. Bütün bu anlattıkların aslında büyük bir dönüşümün habercisi. Biraz sancılı ama sonu güzel olacak bir dönüşüm.
Tam olarak öyle.
Sevgili Boğa, bu yoğun hafta rüzgar gibi gelse de unutma. Attığın her sağlam adım, gelecekteki o huzurlu ve güvenli limanını inşa ediyor.
Hmm.
Değişim bazen korkutucu görünse de, inan seni daha güçlü bir sen yapacak. Sabırla ve kendine güvenle ilerle yeter ki.
Ay canım benim. Ağzına sağlık. Peki bu hafta senin için neler getiriyor? Hangi büyük kararların eşiğindesin? Bizimle yorumlarda paylaşmak ister misin?
Evet, hikayelerinizi merak ediyoruz.
Hikayeni duymayı çok isteriz. Haftaya görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak canım benim.